Merhaba arkadaşlar. Veysel Ödev içerisinde S O S tablosu programını çektik. S O S tablosunun böyle nasıl çalışacağınıza dair bir bilgilendirme yapmak istedim. Bakın S O S tablosunda şuraya, yani Veysel Ödev içerisinde şuraya girdiğinizde S O S tablosunu göreceksiniz. Zaten benden ders aldıysanız veyahut da daha önce S O S tablosunu kullandıysanız bunların ne işe yaradığını, her bir karede belirli zamanların olduğunu biliyor olmanız gerekiyor. Bu yani yeni programda eklenen özellik şu oldu şimdi. Ee, buradaki şeyleri, hücrelerin her birini aktif veyahut da pasif hale getirmeniz mümkün. Ben şimdi bir tane yeri pasif hale getirdim, hepsini pasif hale getirdim, bir tanesini aktif hale getirdim. Biliyorsunuz bu kare zamanlar tablosunda neyi ifade ediyordu? I'm happy ifade ediyordu, değil mi? Dolayısıyla da hani şu sütuna demiştik, fiil yok demiştik. Burada fiil var demiştik. Burada belirli bir an demiştik. Burada da perfect zamanlar demiştik şimdiye kadar ve benzeri. Zaten diyorum ya, S O S tablosu videosunu izlediyseniz eğer olayı biliyorsunuzdur. Şu anda bu videonun amacı burayı nasıl kullanacağınızı anlatmak size. size. Şu anda sadece bir tane bıraktım. İsterseniz olumlu olumsuz soru da seçebiliyorsunuz. Ama ben şu anda hepsinin aktif halde olmasını istiyorum. Burada I'm happy dediğim gibi soru tıkladığınızda burada size rastgele bir tane zamir verecek. He, she, it, I, we, they'den bir tanesi. Olumlu olumsuz sorulardan bir tanesini verecek ve şurada bir zaman işliyor.
He isn't interested in geography.
Belirli bir zaman içerisinde, zaman dilimi içerisindeki şu an dokuz saniye belirledik biz bunu ama ileride güncellendiğinde bu zamanı değiştirebileceksiniz. on saniye, yani sıra istediğiniz kadar kısa veyahut da uzun hale getirebileceksiniz. O on saniye içerisinde sonra tıkladıktan sonra şu cümleyi şuradaki seçtiğimiz hücreye bağlı olarak, onunla ilişkili olarak sizin cümleye çevirmeniz bekleniyor sizden. Dolayısıyla zaten on saniye süreniz bittiğinde şurada açıklamasını verdi, değil mi? Hani yapmanız gereken şey he isn't interested in geography demekti. Bir daha tıklıyorum. Şöyle bakın, she verdi, olumsuz verdi ve in love dedi. She isn't in love olması lazım. Süre ilerliyor. İsterseniz süreyi bekleme...
She isn't in love.
Ha, evet, süreyi beklemeyebilirsiniz. Ve zaten süre tamamlandığında hem size yazılı olarak hem de e, metin okuması olarak verecektir burada. Genelde program eline alanlar bir tür alıştırma programı gibi düşünüyorlar bunu. Hani acaba şu am is are'ı, olumlu olumsuzu veyahut da diğer zamanların tamamını burada yazmamız mı bekleniyor? İsteyen olursa şuraya hani süre işlerken yaz deyip cümleyi yazabilir. Ama başlangıç aşamasındaki arkadaşlardan hani buraya pek yazmalarını istemiyorum. İleride kendinizi denemek isterseniz, keyfine yazmak isterseniz yazın derim ben size. Ama başlangıçta bu programın amacı bu değil. Bu programın amacı sizi test etmek, neyi doğru neyi yanlış yaptığınızı anlamak değil. Bu programın amacı mümkün olduğunca kısa süre içerisinde sizin sonra tıklayıp buradaki they aren't a student gibi e, şey yapmanız gerekiyor. Yani cümleyi oluşturmanız bekleniyor. Sonra cevabınızı kendiniz kontrol edin.
They aren't a student.
Yani yazmaya kalkarsanız harcayacağınız zaman çok fazla uzayacaktır ve zamanın uzaması bizim istediğimiz bir şey değil. Burada mümkün olduğunca kısa bir süre içerisinde mümkün olduğunca fazla cümleyi kendi kendinize kurabilmeniz bekleniyor böyle. Dediğim gibi isterseniz olumlu olumsuz sorularını da ayarlayıp yani tek bir hücrenin olumlu olumsuz sorusunu çalışabilirsiniz ya da hepsini toplu halde çalışabilirsiniz. Diyelim am is are'ları kontrol ettiniz. Ondan, pardon, şurada şeyi de verelim. Bakın burada yazmanız mümkün ama aynı zamanda şuraya tıklayarak e, soru sorduğunuzda şu yuvarlak hani renkli çizgiler var ya, buraya tıklayarak sesli bir şekilde telaffuz edip telaffuzunuzu yazdırıp kontrol etmeniz de mümkün. Şu anda hani ilk versiyonları olduğu için burada cümleyi verdik ama ileride bu cümlenin çıkıp çıkmamasını opsiyonel hale getireceğiz size. Ee, yine bunu da başlangıç aşamasında kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Birkaç problemimiz var bu konuda çünkü. Yani birinci problemimiz şu: Google'ın metin, sesten metin özelliği çok iyi çalışmıyor. iPhone'da <laughs> maalesef hep iPhone'u eleştiren birisi olarak takdir etmem gerekiyor ki iPhone'un ses tanıma özelliği çok çok iyi. Yani yedi yaşındaki oğlum oturup Siri ile konuşabiliyor. Ama maalesef Android'in ve Google'ın ses tanıma özelliği çok iyi değil bu konuda. Ondan kaynaklı problemler yaşıyoruz. Diğer bir sorunsa genelde öğrenciler başlangıç aşamasında olduğu için telaffuzlarında problem oluyor. Yani ve bu da telaffuz odaklı sonuçta. O yüzden hani başlangıç aşamasında sadece kendinizi kontrol edin, cümlemi hızlı hızlı cümle kurmaya çalışın. Ama ileri aşamada kendi telaffuzunuzu kontrol etmeniz açısından iyi olabiliyor. Şöyle bir tane daha bakın soru e, sorduracağız. Is it okay? Evet, doğru kabul etti. Hani bakın aynı cümleyi yazıyor ve bu cümlenin doğru olup olmadığını kontrol ediyor bu şekilde. Ve hani sorulan, ben dört tane sordurdum ama bir tane cevaplandırdım. Ama dediğim gibi yani şu anda siz kendinizi denemeye ne sesli olarak ne de yazılı olarak buna girişmeyin. Şu anda mümkün olduğunca kendi kendinize hemen basın. Is he sensible deyip cevaplaya tıklayın. Tamam. Ha, pardon.
Is he sensible?
Hı. Sonra sorduruyorum. I'm not in the lift.
I am not in the lift.
Gördünüz yani mümküne kadar kısa sürede ne kadar çok cümle kurdurursanız o kadar iyi. Burayı eğer uzmanlaştım diyorsanız, tamam tamamım diyorsanız isterseniz burayı da açabilirsiniz. Burası da hani neydi? Buralar ya şu kısım şimdi veya present'la ilgiliydi. Geçmişe gittiğinizde bir adım geriye gidiyordunuz. Buranın hepsi geçmiş idi. Şu an hepsi de gelecek idi, değil mi? Şu anda isterseniz kapatıp burada was were'ü pratiğini yapabilirsiniz.
Were we exhausted?
Were we exhausted?
Gördünüz mü? Hani bu şekilde kontrol etmeniz lazım. İsterseniz ikisinin birden pratiğini yapıp veyahut da üçüncüyü de işin içerisine katıp işte I'm happy, I was happy, I will be happy. Bakın I am happy, I was happy, I will be happy olarak e, pratik yapabilirsiniz. Size tavsiyem ilk başta hücre hücre, sonra bir sütun, sonra bir ikinci sütundan tek bir hücreyi açın. Orayı pratik yaptıktan sonra şurayı, sonra burayı, sonra bütün ikinci sütunu, sonra ise şöyle tamamının pratiğini yapın. Daha sonra ise aynı işlemleri öteki sütunlarda yapıp perfect zamanları ve şimdiki zamanları da uygulamaya koyun derim. Hani sistemin nasıl işlediğini bilmeyen, S O S tablosunun ne olduğunu bilmeyen arkadaşlar pek ne demek istediğimi anlamamış olabilirler. Ama hani ders alıp S O S tablosu videosunu izleyen arkadaşlar burada ne demek istediğimi anlamışlardır. Teşekkür ederim arkadaşlar.